Bulgur bu da şey mi? Niye o?
Bulgur bulgur kaynatmışlar işte. Oğluk da yüğüm de ömür.
Tamam dayıcım, hadi görüşürüz bakalım.
Bugün gibi iki kazan alır ama.
Katıyor. Dayım oruk olmaz o dedi bana dedi.
Ya o zaman cibire yoğurdu böyle dedi. Sen daha patlamış geliyor.
Ha.
Cibire.
E buradan süzüyoruz da bayağı.
Elini tutuyorsun bu. Ondan.
Bu pekmez toprağı yüz elli iki yüz yıl öncesinden beri bizim köyümüzde e, pekmez önce üzümleri sıkıldığı zaman çıkan şıra suyunun içerisine mayalama şeklinde bundan bir kazana böyle bir ölçek, bir ölçek toprak koyulur. Bu toprak e, özellikle üzümün pekmeze dönüşmesinde bir nevi maya görevi yapar.
İyi yesin.
Bu toprak sayesinde ancak mayalanır ve e, şıra olur yani. Onun kaynamaya faydası olur bu toprak. Bu toprak e, mutlaka bu topraksız bu pekmez olmaz. Tadı olmaz yani. Özellikle bu toprakla e, mayalanması lazım pekmezin. Bu toprağın özelliği bu. Bunun ocağı var. Bizim de tesadüf olacak Allah tarafından. Bizim bağlarımız, bizim bağlarımız tabii üzüm asmalarımız bu toprak e, ocağının üzerinde. Yani bunun kökleri bizim bu toprak ocağına değer yani. O yüzden Büyükyaka Köyü Bekmezi, Yeşilova, yani Burdur Yeşilova Büyükyaka Köyü Bekmezi e, daima halk tarafından tutulur. Büyükyaka Köyü Bekmezi özellikle e, bu toprağın e, fonksiyonu olsa gerek. Bu toprağın sayesinde bekmezimiz bizim daima kalitelidir. Önce bahsettiğim gibi üzümlerin özelliği şu açıdan bizde sulama diye bir şey yok. Kır bağı, bunun adı kır bağıdır. Bizim adı hiç sulanmaz. Hele hele bu son iki yılki kuraklıktan dolayı özellikle bu sene hiçbir yağmur yağmadığı halde Allah'ım bu kadar üzüm nasip etti yine bağlarımızda. Bu üzümün özelliği, bu üzümün özelliği sadece pekmez üzümü olarak bunlar, pekmez üzümü olarak.
Nereden geliyorsa?
Evet, biraz önce toprağı şırayla mayalamaktan bahsetmiştik. Şimdi şırayı koyuyoruz. Bu kazana da bu toprağı böyle mayalıyoruz içine. Böyle gezdirerek döküyoruz. Evet.
Evet.
Şöyle bir şey ya.
Mayalama işi burada bitti.
Dibi, dibinden karıştırılma be.
Bu. Ha.
Dibinden karıştıralım.
Yok, dur.
Var. Ama Zühra kataka şey etti Hilmi.
Ne demiş? He?
Zühra kataka döktü toprağı diyor. Anlamadılar değil mi?
Ha.
Anladılar mı?
Tam reklamcının. Tam oldu.
<clears throat> Bu tavaya koyacağız. O durumu, durulmuş olan su bu tavada Allah'ın izniyle yanacak. Esas pekmez burada olacak.
Tam reklamcı buldu.
Pekmez düzeni bu. Pekmez düzeni bu.
Nasıl duruyor ha?
Ben kazanı kaldırayım mı?
Bir daha bakalım son, şey, sonra bakışımız bu.
Son bakışımız olsun Nevzat.
Ne bakayım.
Son bakışımız olsun. Da bakır, derdim bakır. Hadi Nevzat'ım ancak da duruluver o son koyu gibi oluyordu. Hadi bir daha kat bakalım. Ve ben, sen tuttu ben tuttum.
En büyük buydu yengem alıverdik dedin annenle gittik. Siz üçünüz gitmişsiniz de.
Hmm.
Benim en büyük seni yengem ben beğendim dedim. Paslanmaz böyle en büyük profesinisi.
Hmm.
Sen yenge biz onu en büyük buydu yengem.
Beş saat daha bekliyorum.
Ne saati canım? Dur oğlum savurup durma. Saat oldu, beş saat oluyor. Şimdi beş saate doldu muydu bu tam olur.
Hmm. yirmi dakika var.
Ha yirmi dakika var.
Hmm.
yirmi dakikaya kadar bu alınır.
Şey, dumansız yerden çek ya. Duman oraya gitti oradan.
Dur bakalım.
Vallahi ben, ben bir şey anlayansam ne çıktı. Üstü kızardı, ne güzel oldu bak.
Daha yeni güzel oldu işte.
Tam kıvamına gelmeye başladı bu. Olur artık.